Çapraz sorgular, verileri daha kolay çözümlemek üzere verileri hesaplamak ve yeniden yapılandırmak için kullanılır. Çapraz sorguları iki tür bilgiye göre gruplandırılmış verilerde toplamı, sayıyı, ortalamayı veya diğer tür toplamı hesaplar. Şimdi sihirbaz kullanarak çapraz sorgu oluşturalım. Bu örneğimizde aile fertlerinin giderlerini hesaplayıp çapraz sorgu oluşturalım. İlk olarak Oluştur sekmesinde yer alan sorgular grubundaki sorgu sihirbazı seçeneğini seçip tamam komut düğmesine tıklayalım. Çapraz sorgu sihirbazının ilk adımı karşımıza gelir. Burada çapraz sorgu oluşturacağımız tabloyu seçmeliyiz. Gider tablosunu seçip ileri butonuna tıklayalım. Satırlarda yer alacak başlıkları seçip seçili alanlar bölümüne kopyalayalım. Daha sonra ileri butonu ile işleme devam edelim. Sütunlarda yer alacak bilgilerin alan başlığını seçtikten sonra ileri butonuna tıklayalım. Toplamlarının alınmasını istediğimiz alanı alanlar bölümünden seçelim. Seçilmiş alandaki yapılacak olan toplama işlemini fonksiyonlar bölümünden seçelim. İleri komut düğmesiyle son adıma geçelim. Sorguya isim verip son düğmesine tıklayalım. Sorgu sonucu ekranda görüntülenecektir. Mehmet Altıözen, Ar-Ge Birimi Yazılım Ekibi.